Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Seda yarışmadan apar topar çıkarıldı. Acun Ilıcalı gelen tepkilere daha fazla dayanamadı, noktasını koydu. Rezil insan. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan çıkan son karar her şeyi yerle bir etti. Seda Ocak'ın apar topar yarışmadan çıkarıldığı gündeme gelirken, Acun Ilıcalı'nın gelen tepkilere daha fazla dayanamadığı gündeme bomba gibi düştü. Noktası konulan Seda Ocak'a ise milyonlarca kişi, sen rezil bir insansın, yorumlarında bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor'un son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Kırmızı takım ve mavi takım arasında yaşanan dokunulmazlık ve iletişim ödülünün kazananı kırmızı takım olmuştu. Dikkatleri üzerine çeken Survivor yarışmasının son bölümünde yaşanan bir gerginlikte Seda Ocak'ın tavrı ise seyircilerin çılgına dönmesine neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan son bölümde Seda Ocak ve Ayşe Yüksel parkurda karşı karşıya gelmişti. Baş döndürmeli bir oyun oynayan Survivor yarışmacıları, takım arkadaşları tarafından atışlara geçilmeden önce bir platformda döndürülüyordu. Adem ise Ayşe Yüksel'i Seda Ocak'a yetişsin diye çok sert döndürünce Ayşe Yüksel, yaşamış olduğu mide bulantısından dolayı ayağa kalkamamış ve ağlamaya başlamıştı. Oyun durdurulmak zorunda kalınca atışlarda olan Seda ise isyan etmişti. Söylemiş olduğu sözler ise gündemde tepkilere neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Ayşe Yüksel'in oyunu bilerek durduğunu açıklayan Seda Ocak, ben kabul edemiyorum bunu, sözlerini dile getirmişti. Acun Ilıcalı ise, bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yarışmacı ağlıyor ve bir sorun yaşamış. Oyun durmak zorundaydı, sözlerini dile getirmişti. Bu anlar için bir sosyal medya kullanıcısı ise tepkisini ortaya koyarak, Seda sen gerçekten rezil bir insansın. Seda'yı ciddi manada sevmiyorum, sözlerini dile getirdi. Acun Ilıcalı'nın ise Seda Ocak'ı bir an önce yarışmadan çıkarması gerektiğine dair yorumlar yapıldı. Seda Ocak'ın olduğu sürece yarışmayı izlemek istemeyen izleyici, Acun Ilıcalı'nın Seda Ocak'ın noktasını koyması gerektiğine dair yorumlar yaptı. Performansı düşük olmasına rağmen Best of'lara çıkarak takımın kendisini yedirmeye çalıştığı yönünde iddialarla anılan Seda Ocak'ın seveninin olduğu kadar sevmeyeni de var. Sizler Seda Ocak hakkında neler düşünüyorsunuz?